Bahsedelim. Nasıl etkiliyor sayılar yaşamımızı?
Ee, şimdi e, aslında şöyle, bu hayatın bir matematiği var ve e, numeroloji olarak bilinen e, sistem, yani sayılar üzerinde çalışan sistem çok eskilerden beri aslında şeyle başlamış. E, yıldızname dediğimiz noktada başlamış ve oradan sonra e, uzun süre yüzyıllardır da devam eden ve gelişen bir sistem. Şimdi bizim şans eseri karşımıza çıktığını düşündüğümüz birçok şey, rakam aslında bizim atlatmamız gereken tuzakları gösterir. Bizim sınanma şeklimizdir. Bizim doğum rakamımızla beraber başlayan süreç, hı hı. örneğin ay, gün, yıl, doğum tarihimiz, orada bizim bu hayattaki öğretilerimiz gizlidir. Yani bizim karakter zannederek, uzun soluklu olarak, işte ben böyleyim, ne yapıyorum, işte daha fazlasını yapamam, böyleyim, değişemem dediğimiz her noktanın aslında bu sayılarla belirlendiğini ve aslında onların, bizim kaderimizin onları yaşayıp ve orada kendimizi aşarak, tuzak dediğimiz şeyleri zıplayarak, delerek, geçerek doğrusunu öğrenmek ve nihai sonuca ermek olduğunu anlatabilirim.
Ufak işaretler gibi aslında hayatı okumamızı sağlayan, kendi hayatımızda bize verilen o hani şey deniyor ya bir yandan da hani evrenin işaretleri gibi, bu da kaderle bağlantılı.
Tabii. Aynen öyle.
Bu işaretleri ve sayıları okumamız gerekiyor anladığım kadarıyla.
Evet.
O tarafa da biraz gireceğiz, işin kader bağı kısmını. Şimdi e, kader sayısı dediğimiz şey de birçok kişi aslında hep ilgili olanlar özellikle biraz bilirler. Ama nasıl hesaplanıyor acaba?
Şöyle, ay, gün, yıl, doğum tarihimizi yan yana yazarak hepsini birbiriyle toplamamız gerekli. Örneğin on üç Ocak bin dokuz yüz yetmiş dört doğumluyum. on üç artı sıfır bir artı bin dokuz yüz yetmiş dört. Tek tek topladığımda yirmi altı diye bir sayı elde ediyorum.
Yani biri, üçü, ikiyi, tekrar biri, bütün rakamlarımızı önce topluyoruz.
Evet. Tek tek birbiriyle topluyoruz. yirmi altı diye bir sayı elde ediyorum. Sonra iki ve altıyı da beraber topluyorum. Ve benim kader bağı sayım sekiz oluyor.
Şimdi ekranları bizi izleyen şu an her